Merhaba gençler. 11. sınıf kimya kazanım kavrama 16 testindeyiz. Kimyasal denge 1. Birinci soruda diyor ki aşağıdaki kavram haritasında denge tepkimeleriyle ilgili bazı bilgiler verilmiş. Bakalım bu bilgilere. Birinci de aynı bileşiğin farklı iki fazı arasında denge fiziksel dengedir. Evet, yani işte H2O, işte ne olsun bu? Sıvı. Daha sonra H2O gaz. Burada ne var? İki hal arasında fiziksel bir denge söz konusu olur. Buhar basınç dengesi su için. O zaman bu doğru. İkinciye bakıyoruz. Denge anında ileri yöndeki hız geri yöndeki hıza eşittir. Evet, dengenin koşulu zaten oydu. Yani şöyle bir grafik çizersek ileri yöndeki hız zamanla azalıyordu. Geri yöndeki hız da zamanla artıyordu. Ve eşit olduğu anda ne diyorduk? Denge anı diyorduk. O da doğru. Üçüncüye bakıyorum. Diyor ki denge tepkimeleri tersinirdir. Evet. Yani ileriye doğru gider, sonra terse geride döner. O zaman tersinir tepkimedir. Geri çevirebildiğimiz tepkimelerdir yani. Denge tepkimeleri denge anında bütün maddelerin derişimleri sabittir. Evet, denge anında artık makroskobik özellikler bitmiştir. Derişim, sıcaklık, basınç, renk değişim gibi. Dolayısıyla sabit derişimler sabit kalır ama madde birbirine dönüşmeye devam eder. Yani denge dinamiktir. Bütün tepkimeler denge tepkimesidir. İşte bu yanlış. Çünkü bütün tepkimeler denge tepkimesi değil. %100 verimle çalışan tepkimeler vardır. Yani reaksiyona girenlerin birinin tamamen bittiği ve ürünlere tamamen dönüşüldüğü, geri dönüşün olmadığı tepkimeler. O zaman 5'imiz yanlış. İkinci soruya baktığımda tabloda verilen 1, 2 ve 3 numaralı yerlere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır diyor. Şimdi fiziksel denge mi, kimyasal denge mi? Eğer tepkimemiz fiziksel bir olaysa ki katı halden gaz hale geçiş var. Süblimleşme, demek ki bu bir fiziksel denge. Burada kimyasal bir olay gerçekleşmiyor. Şimdi diyor ki tepkime homojen mi, heterojen mi? Şimdi homojen olabilmesi için reaksiyona girenlerin hepsinin aynı fazda olması lazım. Bakıyorum gaz, gaz, gaz. Dolayısıyla tepkimemiz homojendir.
Eğer girenlerden biri farklı fazla ya da ürünlerden biri farklı fazla olsaydı o zaman heterojen olurdu. Üçüncüde bize yine fiziksel mi kimyasal mı diyor. Bakın magnezyum karbonat ne yapıyor? Magnezyum oksit ve karbondioksite dönüşüyor. Yeni iki tür madde oluşuyor. Yani kimyasal bir reaksiyon olduğu için dengede kimyasal. Yani reaksiyon kimyasalsa denge kimyasal. Eğer fizikselse de denge fiziksel oluyor. Girenlerin hepsi aynı fazdaysa gaz, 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 işte suda, suda, suda gibi bu durumda ne olur? Homojen. İçlerinden bir tanesi bile farklı fazla olursa heterojen olur. Şimdi bakalım fiziksel, homojen, kimyasal. Fiziksel, homojen, kimyasal B şıkkında bizim karşımıza çıktı. Üçüncü soru. Burada azotla hidrojen gazı amonyak gazı tepkimesinde 2 litrelik kaba 8 mol azot ve 14 mol hidrojen konularak başlatılıyor. Tepkimeye ulaşıldığında kapta 14 mol gaz karışımı bulunduğuna göre bu sıcaklıkta tepkime denge sabiti yani Kc kaçtır demiş. Şimdi burada ben bir sayfa açmak istiyorum. Bir saniye. Evet. Şimdi burada tabii birkaç tane özelliği üst üste kullanınca karıştı. Şimdi üçüncü soru için yazıyorum. Azot gazımız 3 tane hidrojenle birleşiyor. 2 tane amonyak oluşturuyor. Şimdi bu tip sorularda, denge sorularında önce başlangıç, değişim ve denge diye ayırıyoruz. Başlangıçta ne oluyor? 8 mol azot, 14 mol hidrojen konuluyor. Amonyaktan tabii ki başlangıçta yok. Sonra dengeye ulaşıldığında, şimdi dengeye nasıl ulaşılacak? Le Chatelier'e göre yani ürünler ileriye doğru gidecek. Yani ürünleri oluşturacak girenler. Ne kadar değişsin bundan? Bundan diyelim ki x kadar azot harcandığında karşılığında ne kadar hidrojen harcanacak? Bakın 1'e 3 olduğu için 3x kadar hidrojen harcanacak. Hidrojeni yazmayayım. 3x kadar hidrojen harcandı. Oluşan amonyak ne kadar olacak? 1'e 2 ise yine x'e 2x kadar da amonyak oluşacak. Denge anına geldiğimizde bakın azottan 8 mol vardı. X'i harcandı.
14 vardı, 3x harcandı. 0 vardı, 2x oluştu. Yani denge anında toplam benim maddelerim 8 eksi x azot artı 14 eksi 3x hidrojen artı 2x de amonyum var. Ve toplam diyor ki tepkime dengeye ulaşıldığında 14 mol gaz varsa bunların toplamı 14 molmuş. Bu durumda ne yaptım? 8, 14 daha 22 eksi 4x artı 2x eşittir 14 yapar. Ki buradan da 4x 2x daha topladık. Pardon, toplayamayız. 1 eksi eksi 2x eşittir 22 karşıya geçtiğinde ne olur? 8 olur. X eşittir buradan 4 çıkar. X'imiz 4'müş. Yani tepkime şöyle renk değiştirdiğimizde şurada hesapladığımızda 8 eksi 4 ne yapar? 4 kalır. Yani azotumuz 4 molmuş. Şöyle aldım. 4 mol. H2'miz 14 eksi 3 çarpı 4. 4 kere 3 12. 2 mol bundan kaldı. Bu da zaten 2 çarpı 4 ne yapacak? 8 mol yapacak. Şimdi bize derişim lazım olduğu için 2 litrelik kap dediği için ne yapıyorum? Bunları 2'ye böldüm. 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm. 4 molar buldum. Şimdi KC'yi yazıyorum. KC'yi nasıl yazıyorduk? Ürünlerin derişimleri H, NH3. Şimdi karesi olduğu için 2 bölü girenler. Bunların hepsi gaz olduğu için zaten direkt yazabiliyorum. Burada sadece gazları ve suda çözünenleri yazabiliyorduk. Azot çarpı hidrojenin derişiminin karesi. Bu da amonyanın derişimi 4'ün karesi bölü azotun karesi 2, pardon azotun kendisi, pardon bu da hidrojenin de birinde küpü yaptı. Bu durumda ne yaptı? 4 kere 4 16 bölü 2'den 8 yaptı. Evet, demek ki bizim KC'miz 8'miş. Doğru cevabımız D şıkkı oluyor bu durumda. Evet, üçüncü soruyu geçtiysek 4'te bakalım bizden ne istiyor? 4'te karbondioksit, pardon, Karbon monoksit ve oksijene ayrılıyor. Denge tepkimesi ile ilgili homojen denge tepkimesi midir? Bakalım gaz, gaz, gaz. Üçü de gaz olduğu için evet homojen bir denge tepkimesidir. Denge bağıntısı KC'si. KC'yi nasıl yazıyorduk? Bak ürünler oksijen, karbon monoksit, karbon monoksitin karesi çünkü katsayısı 2 bölü karbondioksitin karesi. Evet, denge bağıntısına doğru yazmış. Aynı sıcaklıkta Kp eşittir KC bölü RT'dir. Yargılardan hangisi yanlış? Şimdi bakalım bu yanlış mı diye. Şimdi bizim Kp eşittir. Şöyle bir formülümüz var. Kp eşittir KC çarpı RT'nin üzerinde delta N. Delta N nedir? Burada ürünlerin gaz mol sayısı eksi girenlerin gaz mol sayısı. Yani ürünlerin gaz mol sayısı kaç? 3. 2 artı 1. Eksi girenlerin 2. Delta N de burada ne çıkacaktır? 1 çıkacaktır. Yani bizim KP'miz eşittir KC çarpı RT'dir. Bu yanlış. Zaten bir tane yanlış olması gerekiyor. Yanlışı sorduğuna göre. Bakın KC bölü RT olması için ne olması lazım? 1 bölü RT olması lazım. Bir sayının üssünün eksi 1 olması onun 1 bölü denk gelir ki öyle bir durum burada yok. Evet. Gaz fazında gerçekleşen fosfor triklorür ile klor gazı birleşiyor. Fosfor pentaklorür denge tepkimesinin sabit sıcaklıktaki hacmi azaltıldıktan sonra sistemin tekrar dengeye gelmesi sağlanıyor. Şimdi hacim azaltılırsa ne olur? Şimdi biz bunlarla ilgili şöyle yapalım. Grafiğimizi çiziyoruz biliyorsunuz. Şöyle bir grafik çizemedik şuradan. Şimdi denge anında bütün maddelerin derişimleri nedir? Sabittir. Şimdi denge anında hacmi azaltırsan bütün maddelerin derişimi artar. Maddelerin derişimi artınca biz şöyle yapalım. Bu PCl5 olsun. Bu PCl3, bu da Cl2 olsun. O sıralama fark etmez de. Şimdi ne yaptık? Hacim düşürdük. Derişim arttı. Derişim artınca ne yapacak? Gaz mol sayısının az olduğu tarafa doğru denge ilerleyecek. Çünkü o küçülen hacimdeki derişimi artmasını ters yönde Le Chatelier'e göre derişimi azaltmaya çalışacak. Yani 1-2 mol gaz burada varken 1 mol gaz burada var. Demek ki hacim küçülünce şöyle de düşünebiliriz. 2 mol gaz artık buraya sığamıyor. Ne yapıyor? Daha az mol sayısı. Çünkü mol sayısı da hacim doğru orantılı ya. Daha az mol sayısı olmak istiyor. Yani sağa doğru denge kayacak. Denge sağa kayınca PCl5'in derişimi ne yapacak? Daha da artacak. PCl3'ün derişimi düşecek. CL2'nin derişimi de ne yapacaktır? Düşecektir. Şimdi PCl5 gazın derişimi ne yaptı? Arttı. Cl2 gazının mol sayısı ne oldu? Azaldı. Çünkü sağa doğru kaydık, değil mi? Denge sabitin değeri sadece sıcaklığa bağlı. Sıcaklık değişmediği için denge sabitin değeri de değişmez. Yani burada değişmez diyeceğiz, pardon. Artar, azalır, değişmez. Artar, azalır, değişmez. E şıkkı bizim doğru cevabımız oldu. Yani hacim küçülünce burada neymiş? Demek ki derişim artıyormuş. Artan derişim azaltmak için de tepkime gaz mol sayısının az olduğu yöne doğru kayıyormuş. Şimdi diyor ki denge tepkimesi için 800 Kelvin'de KC'si 2 çarpı 10 üzeri 2'ymiş. 725 Kelvin'de KC'si 7,5. Şimdi 800'de 2 çarpı 10 üzeri 2. 725'te 7,5 çarpı 10 üzeri 2. Demek ki sıcaklık düşünce KC büyümüş. Yani KC'nin büyümesi için ne olması lazım? Tepkimenin, bakın KC nedir? Ürünler bölü girenlerin derişimi. KC'nin büyümesi için ürünlerin derişiminin artması, girenlerinki düşmesi lazım. Demek ki KC büyümesi bize reaksiyonun sağa doğru kaydığını bize gösteriyor. O zaman reaksiyon sağa doğru kaymışsa ısı alan bir ısı veren bir tepkimedir. Çünkü düşmüş. Isı burada olacak. Sıcaklığı düşürünce sistem sağa doğru kaymış. Demek ki ısıyı artırmak için sağa kayacak. O zaman ısı ne tarafta? Sağdadır. Yani tepkimemiz egzotermiktir. Düzelttim. Tepkimemiz egzotermiktir. O zaman bu doğru. Sıcaklık düşünce sağa doğru kayması sıcaklığı artırmak içindir. Sağa doğru sıcaklık kayıyorsa ısı ürünlerdedir. Sıcaklık artışı S3 gazının mol sayısını azaltır. Şimdi sıcaklık artışı ne yapacaktır? Bu tarafta yani ürünlerde sıcaklık olduğu için tepkimenin sola doğru kaymasına sebep olacak.
Sola doğru kayınca SO3'ün gaz mol sayısı da ne yapacak? Azalacak. Çünkü SO2 ve kükürt dioksit ve oksijene dönüşecek. Minimum enerji eğilim girenler yöndedir. Bakın minimum enerji şuradadır. Ürünlerdedir. Çünkü enerjiyi ürünler dışarı vermiş. Girenlerden daha düşük enerjisi var. O zaman ne oldu bu da? Yanlış oldu. Altıncı sorumuz doğruyu soruyor. O zaman 1 ve 2 C şıkkını işaretliyorum. Hemen ikinci sayfada bakalım ne var. Diyor ki 3A NB tepkimesi sabit hacimli kapta 273 santigrat derecede dengeye ulaşıyor. KP ve KC arasındaki ilişkiyi vermiş. O zaman N kaçtır? Az önce benzer bir şey yaptık. KP KC arasındaki ilişki nasıldı? KP eşittir KC çarpı RT üzeri delta N. Şimdi KP'yi yazıyorum. 1 bölü 22.4 eşittir. KC'si 2 çarpı R'si 22.4 bölü 273. Bu neydi? Gaz sabitiydi. Sıcaklık 273 dediğine göre bu sefer 273 ile topluyorum. 546 Kelvin. 546 Kelvin'in delta N'i. Şurada şöyle bir sadeleşmem var. 2 1 bölü 22.4 eşittir 2 çarpı 22.4 çarpı 2'nin delta, yani n'inci kuvveti diyelim, delta n. Burada <clears throat> 2'yi karşıya geçirdiğimde ne olur? 1 bölü 44.8 eşittir. İkisi çarptım 44.8'in delta n'inci kuvveti. Şimdi bir sayının tersi var bakın burada. Yani şöyle düşünün. X üzeri eksi 1 nedir? 1 bölü x'tir. Dolayısıyla burada delta n'imiz neymiş demek ki? Eksi 1'miş. Delta n'imiz eksi 1. Delta n'imiz neydi? Ürünlerin gaz mol sayısı eksi girenlerin gaz mol sayısı. Yani delta n eşittir n eksi 3. Bunun tabii ki de eksi 1 çıkabilmesi için n eşittir eksi 3'ten n eşittir 2. Yani bizim B'nin gaz mol sayısı 2'ymiş. Evet, 8. soruya bakalım. Burada aşağıdaki grafik X, Y, 2, X2, Y4 ve delta H sıfırdan büyük olduğuna göre delta H küçük olduğuna göre egzotermik bir tepkime. Yani <clears throat> Ürünler, sıcaklık şu tarafta. Egzo, ısı şuraya yazabiliriz. Şimdi tepkimesi T1 ve T2 anda dışarıdan yapılan etkiler. Şimdi bakın az önce birinci soru muydu? Orada çözdüğüm soruda ne demişti? Bak, derişimleri aniden artması, hepsinin birden derişimin artması burada hacimin azaldığı anlamına gelir. Hacimi arttırdık, aniden derişimleri arttı hepsinin. O zaman zaten T1'de hacim azaltılması çıktı. Şimdi bakalım T2'de ne olmuş? T2'ye bakıyorum. X2 Y4'ün derişimi azalmış. Yani ürünün derişimi azalmış, girenlerin derişimi artmış. Demek ki tepkime şu tarafa doğru kaymış. Tepkimenin bu tarafa doğru kayması için ne olması lazım? Ya herhangi maddenin derişimi artmamış, yani madde konulmamış. O zaman sıcaklığı artırmış. Sıcaklığı artırınca artan ısıyı X2 Y4 ile birleştirip azaltmak için Le Chatelier'e göre denge sola kaymış. O zaman sıcaklık azaltılması bizim T2'de başımıza gelen olaymış. 9. soruya bakıyorum. Diyor ki dengedeki bir tepkimeye sabit sıcaklıkta katalizör eklenirse, katalizör eklenirse tepkimenin hızı artar. Zaten beklentimiz o. Yani pozitif katalizör tepkimenin hızını artırır. Genelde buna katalizör de diyoruz. Eğer negatif katalizör veya inhibitör dediğimizde azaltır. Yani tepkimenin artırması zaten katalizör kullanımız. Tepkimenin ısının artması, katalizör eklenmesi tepkimenin ısısını yani delta H'ını etkilemez. Denge sabitinin değişmesini etkilemez. Denge sabiti ne yapıyordu? Sıcaklık etkiliyordu. Bakın katalizör sadece hızı artırır ve izlenen yolu değiştirir. Yani daha hızlı olsun diye. Mekanizmayı değiştirir. Ama katalizör başlamayan bir tepkimeyi başlatmaz. Başlamış bir tepkimeyi durdurmaz. Katalizör yüzde verimi artırmaz. Gerçekleşmeyecek bir tepkimenin gerçekleşmesine sebep olmaz. O zaman 2 ile 3'ü ben beklemiyorum müsaadenizle. 9. sorudan sonra 10. soruda evet şekilli azot, oksijen, diazot, pentooksit. Yukarıdaki sabit hacimli kapta tepkimesine göre gazlar sabit sıcaklıkta dengedeler. Güzel. Kaba sabit sıcaklıkta bir miktar N2O5 gazı ekleyip gazların tekrar dengeye gelmesi sağlanıyor. Şimdi N2O5 ekleyince Le Chatelier'e göre artan N2O5 azaltmak için tepkime ne yapacaktır? Sağa doğru kayacaktır. Şimdi tepkime sağa doğru kaydığında ne olur? Bakın 2 mol gaz buradan girdiğinde 7 mol gaz çıkıyorsa gaz mol sayısı artacaktır.
Zaten dışarıdan madde de eklemişsin. N2 gazının derişimi artar. Reaksiyon sağa doğru kaydı ve hacim sabit olduğuna göre N2 gazının derişimi de artacaktır. Yani derişim neydi? Molarite bölü litre, yani burada gazın derişimi hacim sabit olduğu için mecburen artacak. Toplam basınç değişmez. İşte bakın burada kaptaki toplam gaz mol sayısı artınca sabit basınçlı hacimlerde ne yapacaktır? Toplam basınç artacaktır. PV NRT'den sıcaklık R sabit, hacim de sabit, mol sayısı artınca basınç da mecbur artacak. KC'nin değeri değişmez. Evet, KC'nin değeri sıcaklıkla değişir. Buradaki gibi derişimlerle değişmez. Çünkü her iki yönde de hız aynı oranda artar. Denge ürünler yönüne kayar. Evet, denge ürünlere doğru kayar. Zaten sağa doğru kaydığını söylemiştik. 11. soruya baktığımızda diyor ki 11. soruda 11.2 litrelik sabit hacimli kapalı bir kapta 0,2 mol karbondioksit, 0,3 mol klor, 0,5 mol COCl2 gazları 0 santigrat derece tepkimede dengedeymiş. Buna göre KPS. O zaman biz tabii ki hemen hesabımıza başlıyoruz. Şimdi öncelikle burada basınç vermediği için biz ne yapalım? Derişim cinsinden biz bulalım. KC'yi bulalım. Oradan da KP'ye geçelim. Hemen başlayalım. Ne yapalım? Biraz daha yukarı çekeyim temiz. Evet. Şimdi CO gaz artı Cl2 gaz COCl2. Kabımız 11.2 litre. O dursun. 0,2 mol CO. 0,2 mol bundan var. 0,3 var bundan. Ve bundan da 0,5 mol varmış ve dengedeymişler. O zaman bu mol bölü litre yapacağız. 11.2 bölü 11.2. Ne yaptım böylece? 11.2 molartesini bulmuş oldum. Şimdi KC'sini yazıyorum. KC eşittir COCl2 bölü CO çarpı Cl. Bu sefer KC eşittir 0,5 bölü 11.2 bölü 0,2 çarpı 11.2 çarpı 0,3 bölü 11.2. Biraz düzenledik. 0.5, şimdi 11.2'lerden birisi gitsin. Bölü 0.06 bölü 11.2 çıktı. Biraz daha 11.2 birincisini aynen, ikincisini ters çevirip çarpma. Artık bunlar ilkokul 2'den 4'ten beri pardon bildiğimiz şeyler. Şu şekilde yazdım. Şimdi KC'miz bu şekilde dursun. Çünkü KP'de de RT'deki 22.4 ile şu 11.2'yi sadeleştirebiliriz diye düşünüyorum. Hemen aşağıya geçtim. Dedim ki ilişkimiz şuydu. KP-KC ilişkisi. KP eşittir KC çarpı RT delta N. KP'mizi bilmiyorum. Eşittir. KC'mizi 0.5 çarpı 11.2 bölü 20 0.06 bulmuştum zaten. O zaman R'miz, onu yazalım artık. Hoppa, gitti hepsi. Geldi. Korktum bir an hepsi silindi diye. Silgimize geçemedik. O zaman R yerine silgi şu an inat etti. 22.4 bölü 273 çarpı. Sıcaklık ne demiş bize? 0 santigrat, yani 273 santigrat çarpı 273. Delta N neydi? Ürünlerin gaz mol sayısı eksi girenlerin gaz mol sayısı. Yani 1 bölü 2. Değil mi? Bu durumda hemen ne olacak? Tekrar KP eşittir 0.5 çarpı 11.2 bölü 0,06. Burada sadeleştirmek için bekletiyorum. Şunlar gitti mi? Burada 1 eksi 22.4'ün eksi birinci kuvveti oldu. O da 0.5 çarpı 11.2 bölü 0,06 çarpı 1 bölü 22.4 oldu. Şu da gittiği zaman 0.6 KP eşittir 0.5. Burada 2 kalmıştı. 2 ile 0.6 çarptım. 0.12. Bu da 50 bölü 12. Sadeleştirdim. 25 bölü 6. Böylece B şıkkını bulmuş olduk. Biraz tabi işlem şeyi var ama o kadar sıkıntı değil. Burada işte çarpsaydık belki 0.5 ile 11.2'yi çarpıp 5.6 bulup yani buradan sonrasını 5.6 bölü 0,06 diye de gidebilirdim ama o sadeleştirmeyi görmek için yazmadım. O biraz yazı kalabalığına sebep oldu.
Gelelim 12. soruya. 12. soruda denge tepkimeleriyle ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Denge anında ileri ve geri tepkime hızları eşittir. Zaten dengenin koşulu bu. Hızlar ne olacak? Birbirine eşit olduğu anda denge olacak. Denge anında ileri ve geri tepkimenin hız sabitleri eşittir. Şimdi hız sabiti dediğimizde K ileri ve K geriden bahsediyor. Biz KC için ne demiştik? K ileri bölü K geri KC eşittir. Her zaman KC 1 çıksa evet birbirine eşit olur. Ama kesinlik dediği için KC 2 çıkarsa bunlar ne olmaz? Birbirine eşit olmaz. 3 çıkarsa eşit olmaz gibi. O zaman kesinlikle eşit olacak diye bir durum yok. Hızlar eşit olacak sadece. Denge anında ürünlerdeki maddelerin derişimleri ile reaktiflerin maddenin derişimleri eşittir. Böyle bir kural da yok. Yani şimdi derişimler cinsinden baktığımızda yani derişim, girenlerin derişimi, ürünlerin de şuradan başlayacak tabii ürünler. Az da olabilir, çok da olabilir ya da burada dediği gibi eşit de olabilir. Yani burada derişimler için kesinlikle eşit olacak diye bir şey diyemeyiz. Ama hız kesinlikle eşit olacak. O zaman yalnız bir mi? Doğruyu soruyorsa evet, yalnız bir kesinlikle doğrudur. Evet, buraya kadar geldiniz. Uzun bir video, yaklaşık yarım saatlik. Kendinize iyi bakıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.